Çok büyük bir pazarı var Amerika'nın. Biz o pazarın küçük bir dilimin içerisindeyiz. Şu an amacımız tabii ki Amerika'da çok bilindik, elli eyaletin tümünde yaygın bir şekilde olan ve Türkiye'de hemen hemen her ürettiğini Amerika pazarında eriten, satan bir marka haline gelebilmek. Amacımız bu.
Talya Bey, takviye edici gıdalar ve aromaterapi alanında yirmi üç yıldır hizmet vermeye devam ediyorsunuz. Öncelikle kuruluş hikayenizden ve Amerika'ya açılan pazardan bahseder misiniz?
Tabii hikayemiz yirmi üç yıl önce başladı ama biraz öncesine dayanıyordu. Benim üniversite yıllarıma. Ayak bileğimden geçirdiğim küçük bir sakatlık ve uzun süre onun iyileşememesi ve bundan kaynaklı o dönem için adı kırık çıkık, şimdi kardiyopraktis dedikleri yerel birinin bunu tedavi etmesi benim bu alana olan ilgimi arttırdı. O süreçlerde Antalya bölgesinde aromatik yağların çok kullanıldığını gördüm ve bunu nasıl marka haline getiririz, neler yapabiliriz diye. Aslında Talya'nın doğuş hikayesi buradan başladı. Talya markası böylelikle doğdu. Aromatik yağlarla doğdu. Daha sonra gıda takviyeleri eklendi bunun içerisine. Amerika serüveni de biz ilk kurulduğumuz günden itibaren yurt dışını hedefledik, ihracatı hedefledik. Dünyanın en büyük pazarı da Amerika Birleşik Devletleri'ydi ve o pazarda var olmanın gerekliliğine inandık. Bundan on yıl önce iki bin on altı yılında Amerika'da şirketimizi kurduk ve o günden bugüne Türkiye'de üretip Amerika'ya depomuza ürünleri gönderip orada dağıtımını sağlıyoruz.
Peki belirttiğiniz gibi bu sektörde en büyük pazar Amerika. Sizler de burada üretiminizi devam ettiriyorsunuz. Öncelikle Amerika pazarındaki konumunuz ve hedefleriniz neler?
Şöyle, Amerika dünyanın en büyük pazarı. Çin tıbbı, Anadolu tıbbı, Hint tıbbı derken bunu markalı ürün haline getirip tüketiciye satan ilk ülkelerden biri Amerika Birleşik Devletleri. Haliyle yüzlerce firma doğmuş Amerika'dan ve onların her birinin tanıtımı, reklamı tüketiciyi de bu ürün alanını tüketmeye sevk etmiş. Çok büyük bir pazarı var Amerika'nın. Biz o pazarın küçük bir dilimin içerisindeyiz. Şu an amacımız tabii ki Amerika'da çok bilindik, elli eyaletin tümünde yaygın bir şekilde olan ve Türkiye'de hemen hemen her ürettiğini Amerika pazarında eriten, satan bir marka haline gelebilmek. Amacımız bu.
Peki OYAK'la birlikte devam eden bir işbirliğiniz de söz konusu. Bu işbirliğinde neler oluyor? Nasıl projeler hedefliyorsunuz birlikte?
OYAK'la iki bin yirmi üç Temmuz ayında bir işbirliğine gittik. Hem Türkiye'deki şirketimiz Talya Bitkisel'in hem Amerika'daki Talya Herbal L L C'nin L L C'ye yatırım yaptı OYAK Holding. Tabii bu bir öncesine dayanıyor. Covid'le birlikte bu ürün grubunda çok normalin dışında bir tüketim eğilimi oluştu. Tüketicide bir bilinç oluştu. Tabii haliyle bu sektör dikkat çekmeye başladı. E, sektör dikkat çekince OYAK gibi büyük firmalarda sektöre yatırım yapmak istedi. Araştırdılar. Talya'yla işbirliği yapmak istediler. Vizyonlarımız uyuştu. Bizle birlikte yol kat ettik. Stratejik hedefler doğrultusunda sağ olsunlar bize katkıda bulundular. iki bin yirmi beş yılında büyük bir yatırım yaptık. altı milyon dolarla tesisimizi yeniledik bu yıl için, iki bin yirmi beş için. iki bin yirmi altı yılında da bir başka hedeflerimiz var. Bu doğrultuda gidiyoruz.
Peki Talya Bitkisel olarak başta Amerika olmak üzere dünyada birçok fuara katılıyorsunuz. Bu deneyimlere dayanarak Türkiye'deki sektörü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'nin bu sektörde dünyadaki konumunu nasıl görüyorsunuz?
Şöyle değerlendiriyorum. Türkiye yolun çok başında henüz. Yani gidilecek çok yolu var. Pozitif olarak bakıyorum ben buna. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde bir birey yıllık on şişe ürün tüketirken birey başı, Türkiye'de bunun hala yıllık bir şişe formuna gelmediğini görüyoruz. Yani hala en az on katı gidilecek yolunun olduğunu görüyoruz. Bu Amerika'da pazar yüzde yedi sekiz bandında büyürken Türkiye'de on iki on üç bandında büyüyor. Tabii bu fark ileride kapanacaktır. Yani Türkiye'nin önü çok açık. Biz de onun için zaten ana yatırımlarımız Türkiye'de, üretim Türkiye'de. Tabii Antalya'da var olmanın da ayrı bir özelliği var. Floristik alemin tam göbeğinde yer almamızdan da ötürü kaynaklanıyor bu. Ama buradan üretip hem iç piyasaya hem ihracata mal veriyoruz. Bu anlamda Türkiye'nin önü çok açık, öyle söyleyebilirim.
Peki üretim kapasiteniz nedir ve ihracat anlamında neler yapıyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, aylık bir milyon adet tablet üretebilirken yeni yaptığımız yatırımla birlikte biz şu an aylık on milyon tablet üretir duruma geldik. Bu tabii bunu yapma amacımız önümüzdeki projeksiyon içindi. Şu an üretimimizin yüzde yirmi beşini ihracata veriyoruz. Ama iki bin yirmi altı sonunda bunu yüzde kırka çıkarmayı hedefledik. Planlamamızı ona göre yaptık. Ama uzun vade hedefimizi sorarsanız Talya olarak biz ürettiğimiz her ürünün en az yüzde yetmiş beşini, seksenini yurt dışına göndermek istiyoruz. Uzun vadeli hedefimiz bu.
Peki Talya Bitkisel olarak sizi diğer firmalardan ayıran özellik nedir?
Buna güzel bir cevap vereyim. Talya tabii ki her firma çok değerli ama bizi diğerlerinden ayıran bir özelliğimiz var. Biz Antalya'da kurulmuş bir firmayız. Antalya tıbbi ve aromatik bitkilerin tam ortasında yer alan bir şehir. Tüm Avrupa'da on iki bin bitki çeşitliliği varken sadece Türkiye'de on iki bin var ve Antalya ve çevresi bunun yüzde seksenini oluşturuyor. Haliyle biz bitkilerin içerik olarak en yoğun haline Antalya'da erişebiliyoruz. Biz normal vitamin ve mineral yaparken bunlara pozitif anlamda sinerjik etki yaratacak herhangi bir bitkiyi ürün içerisine koyarak öyle reçete ediyoruz. Kendi bilim kurulumuzla birlikte, Ar Ge ekibimizle birlikte bizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğimiz bu.
Peki takviye edici gıda kullanırken en çok yapılan hatalar hangileri?
Tüketiciler bir kere ürünü çok iyi araştırmalı, markayı çok iyi araştırmalı. Arka planda tesisi var mı, üretimi var mı, bir bilim kurulu var mı, kadrosu kimler, nelerden oluşuyor, bunu çok iyi incelemeli. Nasıl kendimize biz bugün bir gıda maddesi alırken, bir kıyafet alırken, bir çanta alırken, araba alırken markayı araştırıyorsak, inceliyorsak artık gıda takviyelerinde de buna eğilinmeli. Çünkü günümüzde özellikle Türkiye'de gördüğüm bir şey, influencerlar çok tanıtım yapıyor. Bugün var, yarın yok o influencerlar. O marka bugün var, yarın yok. Ama arka plandaki kişiye zarar verebiliyor. Influencerların da o ürünü tanıtacak bir title'ı, eğitim background'ı yok açıkçası. Haliyle bu yanlış bir iş. Zaten regülasyonlarla da bu yavaş yavaş kısıtlanıyor. Onun için markanın arka planını araştırmalarını çok isteriz.